Canlılarda ölü taklidi yapma oldukça yaygındır. Ölü taklidi yapma birçok canlıda, omurgasız canlıda olduğu gibi örümceklerde de mevcuttur. Ölü taklidi yapma memeli hayvanlardan insana kadar, en ilkel canlılara kadar yaygın olmasa da görülen bir özelliktir. Bir tehlike hissettiğinde, sıkıştığında, hayatını tehlikeli hissettiğinde değişik ölü taklitleri yapma söz konusudur. Kendini sırt üstü yere atma, üyelerini farklı boyutlarda sağa sola uzatma gibi birçok davranış şekilleri vardır. Bu gördüğünüz güzel örümcek de bunlardan birisi. Aslında bunu yakaladığımızda oldukça sağlam, iyi kaçabilen bir örnekti. Ancak bundaki ölü taklidi tüm üyeleri bir araya toplayarak farklı bir cisime kendini benzetiyor. Sanki orada sabit duran bir cisim gibi kendini böyle sırt üstü atıp parçalanmış, işte şurada gördüğümüz gibi bir görüntü oluşturuyor. Bu da kendinin hem görünmesini engelliyor hem de kurtarmış oluyor bu vesileyle. Örümcekler çok bilinmese de aslında içerisinde zehirli türleri barındırırlar. Zaman zaman ölümcül durumlarla karşı karşıya bırakabilirler bizleri. O nedenle örümcekleri tutarken dikkatli olmalıyız. Zehirli mi değil mi bilemediğimiz için kolay kolay örümceklere dokunmamalıyız. Şu anda ölü taklidi yapmış durumda bir örümceğin son halini görüyorsunuz.